Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Evet, gerçekten şoklardayız. Bu nasıl bir yer arkadaşlar? Buraya çıkmam lazım. Amanın amanın aman aman aman. Evet arkadaşlar. Nasıl bir nasıl bir teknoloji arkadaşlar burası? İnanılmaz gerçekten.
Dur bekle bekle şuraya.
İsa'nın zamanında yapılmış bir iş. Yani düşünün ne kaç yıllarında yapılmış. Değerli dostlar. Evet.
Şuraya da şey yap.
Te- telefonuna. Evet, baksanıza bun-, bunları da arkadaşlar tek tek oyduğunuzu düşünsenize. Gerçekten inanılmaz bir teknoloji. O zamanki şartlar.
Şuraya da göster baba.
Gösterdim oğlum, gel. Evet, devam ediyoruz videomuza. Evet, burası da bir oda. Görüyorsunuz. Gerçekten inanılmaz işler oluyor burada, olmuş burada. Düşün, buranın da bin dokuz yüz altmış yılında burada herhalde ateş ya da yemek pişiriyorlarmış. Kerem, ışığı getirir misin Kerem? Baksanız arkadaşlar, her yer bir oda. Şuraya yak oğlum. Baksana burası nereye gidiyor arkadaşlar?
Burası. Burayı keşke açabilseydik.
Burası, burası gösterdim oğlum.
Sen asıl sen şuraya göster, şuraya göster bak.
Telefonu sakın. O, aman arkadaşlar, buradan düşünce Tahtalıköy'e bile gidemiyorsunuz yani. Evet, devam ediyoruz ki.
Aşağısı ne ki acaba?
Daha ineceğiz oğlum, daha burası yedi katlı, devam et.
Ne bileyim.
Evet arkadaşlar, mükemmel.
Eski.
Devam ediyoruz. Evet, sesle.
Burada da var herhalde.
Amanın, buralar nereler acaba? Yemek mi yapılıyordu, uyku yeri mi? Gerçekten inanılmaz bir derecede değişik versiyonlar mevcut. Ben nereye gidiyorum bilmiyorum ama gidiyorum. <laughs> Evet.
Ben de bilmiyorum. Burası neresi?
Biraz da o da oğlum, evin salonu olacak hali yok. Gidiyoruz. Arkadaşlar şuraya bakın. Kerem ışığı getir Kerem.
Duvarlara hep yazılar yazılmış.
Ya, duvarları bizimkiler yazmıştır. Türkçe mi?
Bilmem P S beş yazıyor bir yerde.
<laughs> Yani sen mi yazdın? Kerem Köker'e abone olun yaz bak.
Yo.
Evet oğlum, ışığı tut.
Tuttum.
Evet, devam ediyoruz oğlum. Evet, gittikçe gidiyorum. Nereye gidiyoruz arkadaşlar biz? Şu anda kaç kilometre aşağıdayız sence Kerem?
Kaç bilmiyorum ki. Şu an burası eksiye doğru gidiyoruz şu anda.
Şu anda. Şu anda burası kaçıncı kat?
Derece olarak. Burası dört beş vardır burası.
Nasıl bir yer arkadaşlar burası? Ben artık gitmek istemiyorum arkadaşlar. Hazine avında mıyız? <laughs> Kendimi şu anda tüm...
Madenci olduk şu anda.
Madenci bile bu kadar gitmez Kerem.
Gider bu arada. Bence. Ha, daha fazla, madenci daha fazla gidiyor.
Halen gidiyorum ben. Nasıl bir yol, nasıl bir iş? Değerli arkadaşlar. Bu da mı gol değil? Ana. Şuraya bakın arkadaşlar. Buralar nasıl yapılmış ya?
Burada da şey var.
Bakalım.
Baksana.
Evet.
Yazıları göster.
Evet. Bu yazılar arkadaşlar bizimkiler bizimkiler yazmış arkadaşlar.
Bir K yazmış.
Böyle o zaman Türkçe diye bir şey yoktu. Mustafa Kemal Atatürk'ten önce <laughs> yazan arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Yani şu anda biz neredeyiz, kaçıncı kattayız bilmiyorum.
Altı vardır. Altıya iniyoruz.
Gittikçe eğilmeye başlıyorum. Kendimi <laughs> kendimi nerede hissediyorum bilmiyorum.
Nefesim daralıyor ya.
Ama nasıl bir yer burası?
Nefesim daralıyor.
Ve belki de aman en rahat yere geldik.
Oh be, ne olmuş.
En rahat yere geldik.
Backrooms'un Backrooms olabilir burası.
Evet arkadaşlar, bu video üç versiyon olacak gibi duruyor. Ben buraya gitmek istemiyorum. Mezarlık diyor burası arkadaşlar.
Bakalım mı?
Yok, gerek yok. Neresi olduğunu bilmiyoruz.
Son bölümde oraya mı baksın?
Yok arkadaşlar, o kadar da in- inemem, kusura bakmayın. Ben korkmaya başladım çünkü. Ay Allah'ım. Şu anda neredeyiz biz ben bilmiyorum. Rüya gibi burası. Gerçekten rüyanda görürsen inanır mısın Kerem böyle bir şeye?
Nefesim şey oluyor. İnanırım.
He?
İnanırım.
Nasıl inanacaksın Kerem? Şu anda yerin yedi katlı altındayız.
Rüya olduğu için. Rüya olduğu için inanırım.
Şu anda yedi kat altındayız, belki daha fazla. Bilmiyorum kaç kat ama hiç bu kadar yerin dibine inmemiştim arkadaşlar. Bu kadar yerin dibine ineni görmedik.
Yerin dibine indik.
Evet, şu an yerin dibindeyiz yani. Belki de
Şuraya bak, şuraya bak.
yakışı.
Işık ışık. Yaktım.
Bu ne arkadaşlar? Burası da bir, burada iniş var bence. Bir geçiş yeri var. Nasıl bir yer arkadaşlar burası? Ay. Evet arkadaşlar, şurayı aç bakayım Kerem. Buraya. Gidiliyor ama Kerem gitme, boş ver. O kadar yerlere gitmeye gerek yok. Güven gidilebiliyor ama gerek yok. Ana orası nereye gidiyormuş? Havalandırma bacası gidiyormuş. Arkadaşlar o kadar detaylı video çekemiyoruz. Sadece ortamı gösterebiliyoruz.
Şuraya bak.
Burası neresi gösteriyor? Allah bilir.
Burası da şey demin.
Amanın. Aç bakayım ışığı.
Gözükmüyor ki ışığı açsam da.
Çok derin. Yani daha da gidiyor burası arkadaşlar.
Burası herhalde intihar etme yeri falan herhalde.
elli iki kat arkadaşlar burası.
İntihar etme yeri.
Düşünseniz arkadaşlar. elli iki kat. Kerem bu tarafa gel.
Bekle.
Aç bakayım ışığı. Git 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 git.
Gidelim mi?
Git. Ne var?
Aynı yere şey yapacağız.
Aynı yere çıkacağız büyük ihtimalle.
Şimdi farklı bir yere geliyormuşuz.
Olabilir. Nereye geldik biz? A C. <laughs> Evet arkadaşlar, mükemmel.
Burası ne? Oo, buradan da gidiliyor.
Bilmiyorum ki bir...
Ha, burası nasıl?
Yok, burası küçük bir yer. Merhaba merhaba. Sen hiç bu kadar yerin dibini gördün mü diyorum. Evet arkadaşlar. Buraya da gidelim hadi. Gel. Giden var. İniyoruz aşağı. Daha da mı iniyoruz?
Kerem burada kaybolmayız değil mi?
Yok, kayboluruz.
Ha iyi. Ha, burasıymış. Ha, burası havalandırma. Işığı yak oğlum.
Yakayım.
Burada havalandırma şeyiymiş burası. Amanın bu en aşağı artık. Buradan aşağısı yok Kerem.
Var var, görünmüyor mu? Var var baba, görünüyor.
Yok yok.
Şişeler falan var hani, görüyor musun?
Tamam, en aşağı artık dibine geldik. Dibi gördük Kerem. Dibi gördük.
Aşağısı yok mu?
Yok, bitti. En dibe geldik Kerem.
Ben burada artık eğilerek gidiyorum ya ben de.
He. Gittik.
Dar bayağı.
Neredeyiz biz bilmiyorum. E, eve nasıl gideceğiz Kerem? Fikrin var mı?
Uçakla. Uçak aşağı inecek.
He, buradan geldik.
Duvarları kıracak.
Geldik buradan. Geldiğimiz yer.
Şuralara bakalım mı biraz?
Ne orası?
Bilmiyorum ki, bakalım.
Gir bakalım ama.
Bir şey olabilir ama bize dikkatli.
Bak bakalım ne var.
Ay, hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok, tamam.
Çıkmaz sokak.
Çıkmaz sokağa geldik. Evet arkadaşlar. Mezarlık diyor.
Bir anda deprem olduğunu düşünsene burada baba.
Artık sağlam olabilir Kerem buralar bence. Hiçbir şey olmaz bence.
Yani normal.
Mezarlık diyor. Devam et bakalım. Işık yanıyor, gidelim oraya. Devam et bakalım Kerem ama zorlanacağız biraz, hadi.
İlerle. Kim ilerliyor, sen mi? Tamam. Ben ne geçerdim de video sen çek.
Işığı aç, ışığı görmüyorum.
Açıyor. Işık var zaten.
Burası gidiyor mu Kerem? Işığı ver. Ver. Bakayım.
İlerle. Orada bir şey var sanki.
Yok oğlum, dön hadi. Bilmiyoruz. Burası ne? Aslında var bir şey ama gerek yok. Evet, buraya cesaretim kalmadı. Nefes nefese kaldık. Orası gidiliyor. Normal bir yer var orada bence.
Biliyorum, gel bakalım.
Yok, gerek yok. Uğraşmayalım o kadar. Mavi.
Taraflara bakalım.
Artık çıkalım.
Gel gel şuralara.
Evet arkadaşlar.
İkinci bölümde değil mi?
Evet, videomuzun ikinci bölümündeyiz. İki bölüm halinde olacak. Şimdi mavi ne tarafta? Maviye doğru gideceğiz.
Artık burada çıkmaz sokak.
Nasıl çıkmaz sokak? Mavi diyor oğlum.
Çıkmaz sokak.
O zaman hayatımızın sonuna geldik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Mavi diyor.
Yukarı çıkalım mı yoksa buralarda?
Mavi buradanmış Kerem, hadi.
Evet, buradan yukarı çıkıyoruz. Bitiyor.
He tamam, bit tamamen bitiyor.
Evet.
He o zaman
Şu aşağıdan bir şurası var, oraya bakabiliriz. Üçüncü bölümde oraya bakalım.
mezarlık yok oğlum, oraya çok derin orası ya. Kafamızı kafamızı çarpar. Evet arkadaşlar, artık çıkışa geliyoruz. Geri geliriz gerekirse, gel. Evet, devam ediyoruz.
Başka yer yok mu burada?
Bilmiyorum, şu an gidiyoruz. Çıkış dedi.
Biz zaten buradan geçmiştik baba.
Aa,
Evet, buradan geldik zaten biz oraya.
öyle mi?
Evet.
Bakıyoruz.
Biz gidiyoruz. Burası mı doğru yer mi? Gidiyoruz.
Bak bayağı sert ha. Dirsek attım.
Ay. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Artık oh, muhteşem bir yermiş burası ya. Belki yüzyıllar boyunca göremeyeceğiz. Acaba yarın bir daha gelsek mi bir daha? Nasıl olsa müze kartımız var. Günde üç sefer gelelim buraya. Evet. Oh. Gerçekten nasıl bir yer? Evet.
Nefesim var.
on dakika oldu bu videoda. Çıkıyoruz arkadaşlar. Heh. Heh. Oh.
Baba baba.
Heh.
Şuraya bakalım mı?
Nereye?
Tamam burası şey zaten.
Oğlum video artık sonlanacak birazdan. Evet. Telefonun hafızası yettiği kadar çekiyorum şu anda. Bilginiz olsun. Telefonun hafızası bit- bitince kapanacak, bilginiz olsun. Zaten çıktık herhalde. Evet. Nefes nefese kaldım. Ve halen
Biz buradan çıkmadık ha. Başka yerden çıkmıştık.
öyle mi?
Evet. Hatta oturma yeri falan.
Oturma odasına geldik.
Nereye?
Oturma odası.
Nereden buldun?
Öyle yazmışlar. Evet arkadaşlar.
Burası ev mi şehir mi? Nasıl bir şey?
Şehir. Şehir. Şehir oğlum. Burası nereye çıkıyor acaba?
Ha buraya çek, buraya çek, buraya çek. Baba, sen buradan gidebilir miydin?
Yok oğlum.
Mesela savaş zamanında.
Yok.
Savaş zamanında.
Yerler vardır. Buraya girelim mi sence? Gel. Aç bakayım ışığı. Ne var orada?
Bakalım ya gel.
Gel gel gel.
Girişte bir şey yazıyor muydu?
Hiçbir şey.
Geç geç ya, yap, yanına
Aç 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 aç. Devam et. Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Şuraları falan gör.
Her yer odalar.
Biz buraya gelmiştik sanki.
Eğer video kapanırsa üçüncü videoyu yapacağım. Kapanmazsa bu videoyla devam edeceğim. Oh. Nereye geldik lan?
Biz buraya gelmiştik.
Geldik mi?
Galiba dur bir gel.
Bilmiyorum ki. Hadi gelelim o zaman. Geri bu kadar.
Yok yok gelmedik, gel gel.
Gelmedik, gel.
Gel baba.
Bir şey olmaz, gel, yeter.
Gel, bayağı yer var burada yine.
Olsun. Yeter. Ay. Yoruldum. Şu anda buradan eğilerek geçiyorsunuz. Bilginiz olsun.
Var da
Burası da
buranın yüksekliği bir otuz falan yani.
mavi buradan.
bir otuz santimetre.
Ya Allah'tan mavi işaretler koymuşlar. Yoksa nasıl ki bu kadar eğil eğilmemiştik la biz.
Ya ben yine de bulurum.
Kerem.
Hayatımda bu kadar eğlenirim.
Bu ne lan? Oğlum biz ne yaptık? Nereye geldik? Şu anda
Hiçbir şey oldu diye.
düz gidemiyorum ben. Eğilerek gidiyorsun.
Ben de ben de düz gidemiyorum. Boyum şey oluyor. Kafamı vuruyorum. Eğer ayağa kalkar.
Evet. Eğil eğil eğil. Oh.
Evet, videomuza devam ediyoruz.
Artık boyu kısa, boyun kısa olmanın avantajlarını kullanacağım.
Heh. Oh. Şu an gidiyoruz mu hala? Gidiyoruz. Bu oradan gelmiyor.
Burası da başka bir çıkış herhalde. Şurayı göster.
Evet. Evet, buradan başka geçişler var da kapatılmış.
Hı.
Demek ki güvenli değil ya da inşaat halinde bir şeyler var.
Şurayı da gösterdim mi?
Evet, gösterdim. Devam ediyoruz. Ana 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 ana.
Senin nefesin kesiliyor mu?
Tabii ki yorulduk. Gel.
Ondan değil. Ben yorulduğum için değil ya.
Yorulduğun için. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, ben herhalde çıkışa az kaldı demiştim ama çıkış çokmuş.
Burada bağırsam sesin yankılanır. Daha yarısını yarısını çıkmadık ki.
Şu anda çok iyi.
Artık burada kaybolan videolarımızı izler. Gerçi yerin altında internet olmaz ki. Nasıl izleyecek?
Nereden izleyeceğim? İnternet.
Doğru yani.
Devam edelim. Bir şey olmaz.
Yerin altında internet.
Devam. Buradan mı geldik, buradan mı? Buradan devam edeceğiz.
Buradan ileride bir oda var.
Buradan devam edeceğiz. Hah. Bu arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Burayı çektin mi? Aa, burada şey var. Yeni bir oda var burada.
Şey, yeni bir oda sen mi yaptın? Öyle bir diyorsun ki Kerem.
Ha, ben yaptım.
Oha, bu nedir arkadaş ya?
Girelim mi?
Yok oğlum, bu kadar değil. Bu kadar da. Evet, dediler ki yirmi dakikada geziliyor dediler. Şu anda birinci video sekiz dakika oldu. İkinci video şu an on dördüncü dakikada. Evet, güvenliğe bunu izletmek lazım.
Yani doğru.
Nasıl iki dakika? yirmi dakika. He, bitmiş. Evet. Hızlı hızlı yaparsak yirmi dakika olacak. Evet, o zaman çıkıyoruz arkadaşlar.
Kaç dakika ki şu anda? yirmi iki.
Şu an on dört dakika oldu. Bir önceki de sekizdi.
İkinci videoya geçelim istersen.
Yok oğlum, yükleriz eve gidince. Evet. Ve kara göründü. Evet.
Evet, bitirdik.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.